Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Mavi sezon sonu geliyor. Ha. Biz de bir dahaki sezonu yüksek ihtimalle pek oynamayacağız. O yüzden bir dedik ki mal varlığımızı bir anılarımızı bir çekelim dedik. Feroz'un da Star'dan sonucu. Şimdi başlıyorum.
Yalan.
Toksik setimiz burada. Tabi emektar kes altımız Sakura. Full. Uf uf. Tabi sonra bir de Ender Chest'imiz var. Kristal setimiz. Blaze setimiz. Vinland setimiz. İskelet setimiz. Sandığa koysana çocuğum benim. Sandıkta gösteririm ben onları. Sonra bu sandığa geliyoruz. Bu sandığımda benim bir tane full verimlilik altım var. Bir Diablo kılıcımız var. Bir 14 tane de bir köylü spawner'ımız var. Şeyimiz var.
Ne oluyor amına koyayım?
Ulan! Neyse devam edelim arkadaşlar.
La köpeği vurdular amına koyayım.
Şöyle. 14 tane köylü spawner'ımız. Onun dışında verimlilik altımız.
<laughs> Biri seti gitmiş son seti.
Kristal kit küreğimiz. Bir de bu Kalimdor'un kutsal mağara taşı bir anda üzerime geldi. Artık değerli mi değil mi bilmiyorum.
Animasyonları atsan Lucky ya. Oğlum köpek patlayacağım. Patlayacağım.
Lan doğru olmaz diye ben şu <laughs> şeyi kesaltıyı koyayım da. Neyse devam edelim arkadaşlar. Eltramız burada. Fire God'umuz var. Bir verimlilik altı baltamız daha var orada. Bir tane daha var. Birkaç tane daha Eltramız var. Bunu arkadaşlar bunun ne olduğunu anlamadım.
Oh oh oh. <laughs> Lucky dur.
Feroz senin olsun.
Lucky dur, şeye bak, sandıklara bak.
Neyse arkadaşlar.
Oğlum bunlara...
Bunların hepsini bu arada kendimiz kastık.
Lucky koy koy koy. Rütbe atlarız oğlum.
<laughs> Dobry Wilson'ın oyunu çöktü arkadaşlar.
La oyundan atıldım ya. Alo.
Ben de oyuna atıldım galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim. Burası bizim spawn'ımız. Burada vs atıyoruz. Burada bir ara bir SG'miz oldu. Gördüğünüz gibi. Bu SG'miz sonucu buraya bir trap yapmak durumunda kaldık ama SG açanlardan nedense gelmedi. Bu yüzden buraya başka bir SG açtılar bize. Şu anda şu gördüğünüz odunların altında bizim bir trap'imiz var.
Oğlum alttaki itemleri al da daha zengin.
Burası bizim sıcak aile ortamımız.
He.
Sıcak aile ortamımızda tabii ki de evimiz var. Ve kendi ellerimizle yaptığımız bu aile kaktüsümüz var. Hemen gelin tepesini göstereyim size.
Setleri niye göstermedin peki?
Arkadaşlar setleri de göstereceğim. Rahatta kalın. İlk önce kaktüs farmını gösterelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kaktüs farmımız böyle.
Şahsen ben kendisini çok beğeniyorum. Gördüğünüz gibi. Kendisi çok büyük bir kaktüs farmıdır. Buralarda da böyle. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradan sonra
Sıraya girdim ben ya, geliyorum.
aşağı atlıyoruz. Gördüğünüz gibi burası bizim kaktüs farmımızın alt tarafı. Sandıklarımız var burada. Şu gördüğünüz yer kaktüs farmının alt tarafı. Bu sandıkların hepsinde kaktüs doluyor. Burada böyle bir tane sandığımız var arkadaşlar. Sandığımız burada.
Bu ne ya?
Şu sandığımız açılmıyor. Özel stack devresi almış. Onun dışında evimize geri dönelim arkadaşlar.
Bizim niye sınırsız paramız oldu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sandık normalde bu sandığın yarısı doluydu.
Ama bak envanterim kasıyor.
Biz sunucunun biraz daha erken kapanacağını düşünüp setlerimizi satmak istemiştik. Ama mecbur olmadı. T Kick Dobry Wilson arkadaşlar.
Kral oldum, kral oldum.
Çocuk bizim spawnımızı lekeliyor. Ben bu çocuğu sevmedim arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Şimdi burası gördüğünüz gibi iyi birinci set sandığımız botlarımız var. Mavi ve sası botu. İkinci sandığımız. Burası da full set dolu. Burası da full set dolu. Ve burası da full set dolu. Şu gördüğünüz arkadaşa biz set sattık. O yüzden buranın normalde yarısı doluydu. Sonra burası var arkadaşlar. Burası da dolu. Sonra gördüğünüz gibi burası da dolu.
Lucky bak şurada da set var, burada da set var.
Burada gördüğünüz kılıçların hepsi de legittir. Hepsi bizim. Gördüğünüz gibi. Kalkanlar. Ondan sonra burası var. Burada böyle bir iki set kılıç parçası falan filan. Sonra burada gördüğünüz gibi yine kılıçlarımız var. Bunların hepsini kestik bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Patlayacağız, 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 patlayacağız.
Anladım. Neyse arkadaşlar biraz kaçalım. Çünkü dikkat etmek <laughs> lazım her zaman. Her neyse.
<laughs> Yine patlayacağız, yine patlayacağız.
Gördüğünüz gibi burası hiçbir şey. Burada yine setlerimiz falan var. Bu arada bu goldların hepsini kendimiz sattık. Goldların hepsini kendimiz kastığımız için goldlarımızı biraz oraya koyalım dedik.
Dur dur. Birazcık daha koyuyorum goldları, dur.
Onun dışında kılıcımız. Burada son günlerde birkaç tane daha set katlamıştık. Onlar burada. Burada altınlarımız. Bunların hepsini tabii ki de biz kastık. Yani başka bir ihtimal zaten düşünmeniz biraz haram olurdu. Neyse arkadaşlar bir de çantamıza gelelim. Çantamızda da bir tane elitra koymuşuz. VS'lerde ne olur ne olmaz diye. Burada bir 30'ar bir masamız var. Burada böyle yine birkaç tane eşantiyonumuz var. Onun dışında gördüğünüz gibi Dobry Wilson bana yanlışlıkla saldırmasın diye arkama da bakıyorum arkadaşlar. Saldırdı arkadaşlar. Öldürdüm arkadaşlar.
Lucky gel gel, balon balon var gel.
PvP'deyim bekle. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya balon nasıl beni dolandırdı adam.
Burası bizim yani evimizdir burası. Burası da bizim trap'imiz. Buranın altında trap'imiz var bu arada. Burası J1 Nike'nin yaptığı özel trap. Dobry Wilson geldi arkadaşlar. Selamünaleyküm. Burası neresi bu? Biz devam edelim arkadaşlar. Şimdi her zaman dediğim gibi Dobry Wilson alt katta.
Nerede o Doble? Nerede o Doble?
Dobry'yi gel öldürelim ya Dobry'yi.
Ahtan taptaze kılıç aldım. Gel buraya.
Öldürdün mü? Benim orada baltam vardı.
He.
Baltamı alayım. Ha tamam. Şimdi devam edelim. Tamam, bunu öldüremiyorum. Arkadaşlar devam edelim. Burası Çınar'ın trap'i. Biz buranın normalde altını kazıyoruz. <laughs> Amına kodum çocuğu, ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar devam edelim.
Ne oluyor amına koyayım? Lan, lan trap'i basmışlar.
Dobri arkadaşını çağırmış. Neyse gördüğünüz gibi böyle durumlar için şuradan baltamı alayım hemen. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bizim trap'imiz. Buraya pot van koyuyoruz. Tabi zamanında başka şey neyse. Onun dışında burası trap'imiz. Şu bloğu kim koyuyor? Ukrof koyuyorsa Ukrof'un amına koyarım. Bu sunucu bitene kadar bu tam böyle kalacak. Neyse. Arkadaşlar devam edelim. Burası da bizim trap'imiz. Aslında burası bu kadar şey değildi ama SG sonucunda bayağı büyüttük trap'i. Ve burada güzel anlar edindik.
Senin ananı sikeceğim çocuk.
Burası gördüğünüz trap'in alt kısmı. Evet. Böyle. Burası bizim trap'imiz. Ve town'umuz. Biz burada yaşadık. Ve burası biz yaşadığımız gibi kalacak. Arkadaşlar Ukrof beni öldürüyor. Arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar.
Crash yedim ben ya. Bana crash attı.
Şimdi Feroz atılmasaydı onunla selfie alacaktım. Ama ben kendim de selfie alacağım. Arkadaşlar burada biz yaşadık. Buradan biz geçtik.
Yok işte ben baktım ona.
Herkes bilsin arkadaşlar. Burası bizim kaktüs farmımız ve evimiz.
Ya crash attı bana ya.
Kendinize iyi bakın. Ağlayacağım amına koyayım ya.